Güneş çarpıyor ya.
Şimdilik bir deneme çekimim. Yo, şu an gayet güzel. Bir dakika. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zülal Karahan. Bugün arkadaşlarımla birlikte A V M'ye gidiyoruz. Nesrin, Defne ve ben.
Merhaba.
Zaten daha öncesinden de bir videomuz vardı böyle A V M'ye gittiğimiz. Bugün tekrardan gitmek istedik. Ayrıca bugün otuz Haziran, yani L G S sonuçlarımız açıklandı. Şimdilik böyle, görüşürüz. Şimdi biz geldik, hatta birkaç mağazaya girdik ama e, yani çekemedim, çıkartamadım kamerayı. Şimdi de dolaşıyoruz yine. Şimdilik görüşürüz. Yani mağazaya girince açmaya çalışacağım ama birazcık utanıyorum. Şimdi kahve içtik. Evet.
Giysinler abla.
Şimdi biz kahve içtik e, ve Starbucks'tan kahve içtik. Şimdi birazcık dolanacağız, sonrasında yemek yeriz diye düşünüyorum. Bilmiyorum tam olarak. Bu arada neden buradayız? Biz şimdi yemek yemeye geldik. Yemeğimiz biterken açtık çünkü unuttuk. Ee, bu arada biz Nesrin'le birlikte döner aldık. Defne de şöyle bir patates kovası aldı. Bu arada Defne otuz beş lira verip şu şeyi aldı. Şu çubuğu, şekerliği aldı.
Şekerlik şekerlik.
Hakaret etmeyin.
Bakın.
Defne alabilir miyim?
Böyle şeker çıkıyor. Çok gereksiz bir şey.
Hayır.
Ee, onu alırken... Oh saçım! Bu ne?
Çekme çekme.
Bu arada... Bu saçım neden böyle bir garip duruyor? Bu arada biz bunu alırken kartı okuttu, yetersiz bakiye.
Bitirdi yani, para kalmadı artık.
Kasada kaldı.
Sonrasında bir dakika şunu da anlatacağım. O lip balm'ı da versene.
Nereden vereyim?
Ya ver işte. Hani arkadaşlar P H'a göre bir lip balm değişiyor ya rengi. Dur göstereceğim.
Yanlışlıkla altmış lira ver. <laughs> Yanlışlıkla.
Hem biz onu otuz lira diye okuduk. Normalde altmış liraymış. Sonra biz fark etmeden fark etmeden gidip onu altmış lira verdi Defne.
yirmi lira ve üzeri.
Sonra biz bunu almaya geri gittik. Sonra öğrendik ki bunu aldığımız zaman yirmi T L üzeri olduğu için, bir dakika pardon. Bunu aldığımız zaman yirmi T L üzeri olduğu için bunu otuz liraya alabilecekken gidip altmış liraya aldı. Anlatabildim.
Yetersiz bakiye dedi.
Yani bir dakika şunu da söyleyeceğim. altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunları doksan beş liraya aldı. altmış beş liraya alabilirken.
Helal o kadar.
Bu arada bunu da hiç sevmedi.
Evet, çok kötü.
Rengi çok pembe diye.
Fosforlu pembe.
Fosforlu pembe gibi.
Fosforlu pembe gibi. Aynen.
Almayın, tercih etmiyorum.
altmış lira.
altmış lira zaten.
Peki Defne ayranı yüzümü kapatıyor. <laughs> Tamam.
Ay, al ay.
Sen de çok yavaş yiyorsun.
Bir şeyler anlattım ya.
Ben de konuşayım.
Of stars, murals on city walls. I don't see nobody but you. You're my vice, you're my muse, you're my nineteenth floor view. I don't see nobody but you. Girl, you got me hooked up to something. Who could say that they saw us coming? Tell me, do you feel that light? Constellations of stars, murals on city walls. I don't see nobody but you. You're my vice, you're my muse, you're my nineteenth floor view. I don't see nobody but you. Constellations of stars, murals on city walls. I don't see nobody but you. You're my vice, you're my muse, you're my nineteenth floor
Demin Nesrin, Nesrin su almaya gittiğinde ne dediyse artık masaya gelince <laughs> çalışanlar bize tip tip bakmaya başladı.
Edeceğim. Başbakanım.
view. I don't see nobody but you. Constellations of stars, murals on city walls. I don't see nobody but you. You're my vice, you're my muse, you're my nineteenth floor view. I don't see nobody but
Ah, bir dakika. Vitrinde uyuyor. Şimdi eve gidiyoruz. Sitede birazcık gezeceğiz ama. Yani ben aslında kıyafet falan almak isterdim ama kendime göre bir şey bulamadım. Aslında öyle kıyafet de bakmadık çok.
Tek eteğe baktın zaten.
Aynen, bir tane etek denedim. O da beli çok büyük geldi. Şu an çok güneş geliyor. Neyse öyleydi. Sonrasında tekrar kamerayı açarım. Sonunda siteye gelebildik. Çok yorulduk gerçekten.
Yani.
Ay mavi çıkıyorum.
Bakayım.
Bu ne?
Bakayım.
Mavi çıkıyorum ne?
Ekran değişmiş.
Bu ne? Bir dakika.
Hala mavi mi?
Anlayamadım ki.
Acaba şey mi değişti mesela?
Ha tamam, düzeldi. Şimdi biz geldik, parkta oturuyoruz. Bir tane pamuk aldım. Sen bir tane on beş liraya pamuk aldım. Bu kadar yani.
Defne'nin söylediği zaten <laughs> doksan.
Defne sen de çıkarsana aldıklarını. Nesrin hiçbir şey almadı bu arada.
Al.
Hayır, Ojeni de.
Defne en çok bir şey alanımız.
Daha pahalı pahalı.
Zaten zaten arkadaşlarla e, A V M'ye gidildiğinde biz, yani ben çok bir şey alamıyorum. Şunu aldı otuz beş liraya. Şeker veriyor.
Yanlış.
Bir tane şunu aldı e, altmış liraya. Bu da güya pH'e göre renk değiştiriyormuş. Şöyle bir de pastelin e, ojesini aldı. Bu da on sekiz buçuk liraydı. Bakın böyle çok tatlı bir tasarım oluşturmuşlar.
Yorgunum ki.
Böyleydi. Ee, şimdilik dediğim gibi burada oturuyoruz. Sonrasında da bizim bahçeye geçeriz. Arkadaşlar demin Defne burada oturuyordu ve birden telefonu elinden düştü ve bakın kırıldı. Hem de bayağı bir kırıldı ve koruması da yoktu, kılıfı da yoktu. Neyse çantaya koyuyorum artık.